Bugün sizlerle beraber size nasıl kaput çıkarılır onu göstereceğim. Şöyle girelim car parking oyunumuza. Nasıl çıkarılır onu göstereceğim. Tofaş'ta göstereceğim. Arkadaşlar ilk ben bir M sekizin çıkarmıştım. M sekizim var daha doğrusu. Onu çıkarmıştım. Arkadaşlar bir şey yapacağız. Arkadaşlar şimdi geldik ya. Şimdi videoyu iki dakika durduracağım. Bunu düzeltmek için. Evet arkadaşlar geri geldim, düzelttim. Arkadaşlar ama tampon falan çıkaramadım. Onlara bakacağım. Size kaput çıkarımını göstereceğim. Şimdi gösteriyorum. O ses ne? Kardeşim oluyor lan valla. Neyse. Evet arkadaşlar buraya geldik ya. Buna geldik arkadaşlar. Zaten çıkıyormuş gibi oluyor arkadaşlar, bakın. Çarpıya basacağız. Şuradaki. Bakın. Bu arkadaşlar. Buna basıyoruz. Bastık. Pa, bir dakika. Bastık. Arkadaşlar gördüğünüz üzere. Kaput çıktı. Arkadaşlar ama böyle kalmıyor. Tofaş'ta daha başka, bambaşka bir şey gösteriyor. Bakın Tofaş'a gelelim. Durdurmamışım. <laughs> Demin durdurdum. Durdurdum sandım. Hemen. Nerede lan bizim Tofaş? Neredesin lan? Arkadaşlar tüm arabalarımı denesem mi ya? Bir de şu B M W'mi deneyeceğim. Golf'ümü deneyeceğim. Nasıl acaba? Nasıl oluyor onlar? Onları deneyeyim size göstereyim. Şunu denesek mi lan? Bir deneyelim arkadaşlar bunu oluyor mu? Köfteci arabamızı da yani. Ne oldu bakalım. Ne oldu arkadaşlar? Body'ye girdik. Lan bizim body body yok mu lan bu arabada? Body yokmuş arkadaşlar bu arabada.
Oyun bug'a girmiş gibi ya.
Bug'a girmedi abi. Ee, şimdi
Ben de oluyor da bir şeyler yapıyoruz da neyse.
sen bir dur. Bir dakika şunu bir deneyelim arkadaşlar, olacak mı? İlk kez deneyim arkadaşlar. Şu anda çıkaracağım.
Hı.
Böyle bir şey.
Hı.
Çaktırma böyle bir şey. Oldu.
Oldu.
Oldu tabii. Bak çıktı.
Çıktı mı?
Hı.
Ananı yalnız rengi.
Arabanın rengini değiştir göster. Oha böyle çıkmış ya.
Bak şöyle gözüküyor bak sarı. Sarı da gözüküyor. Aa, tamponu da çıkar.
Vallahi çıkmış.
Tamponu şöyle biri bir vursa tampon da çıkacak ha.
<laughs>
Neyse. Lan biz bu arabaları niye hep böyle bıraktık? Neyse kardeşim güzel duruyor. Arkadaşlar geldik Tofaş'a. Tofaş.
Ben de deneyeceğim abi.
Tam Tofaş'ın. Lan dur geçtik.
Tofaş ben yaptım ya sanki.
Lan ne oluyor oğlum, şunu hareket ettireceğim. Gel lan.
Hile yaptım. <laughs>
Arkadaşlar şimdi bakın. Bre.
Bu ne lan?
Bunda tam açılmıyor. Tam çok açılmıyor.
Oha.
Ama şu kadar açılıyor ben. Şurada çizgi var.
Abi nasıl? Az önce ben yapıyordum. Kesin benden kopyayı çektin ha.
Lan bir sus. Sen bir sus ya.
Niye? Niye si?
<laughs> Neyse. Tamam tamam. Lan şunu deneyik mi arkadaşlar bakın. Kaza test aracı.
Bu ne lan?
beş yüz altmış sekiz.
Ne aracı ne aracı?
Kaza test.
Kaza test.
He. Oğlum bunu.
Hmm.
Lan bunun da body'si yok anasını satayım ya. En son bunlar varmış yoktu. Honda Civic.
Ha.
Honda Civic üzerinde deneyeceğiz. Type R'ımız üstünde.
Oluyor lan, çok kolay. Ben yapmıştım.
Sarı gözüküyor. Arabamız çok güzel.
Abi sen oluyor mu tahmin et.
Salağın birini dolandırdım.
Dün Talha'yla biz yapmıştık.
Yerim.
Benim arabada da olmuştu. <laughs> Talha'nın arabasına da yaptım.
Çıkar. Ananı çıkardık.
Ben sen dedim.
Lan böyle daha güzel oluyor lan.
<laughs> Oyun bug'a girdi.
Bak Honda'da daha güzel oldu. Arkadaşlar şuna bakın ya. Bak bu adam gelse çarpsa bura bir yamulacak ya. Çok güzel olacak. Arkadaşlar bir de şu kapısı açılan araba var ya. Mesela Honda'nın açılıyor. Bir de şeyin açılıyordu. M sekizin açılıyordu. Onların ka- kaputunu sökünce açılmıyor.
İkisi de sende var oğlum zaten.
Hani ay, kaput açılma düğmesi gidiyor.
M sekiz de var, bu da var, her şey var.
Her şey mi var? Bu var mı? Bunu satmıştık en son. elli K M, kırk K M.
Yarısı yok zaten.
Oğlum taksi taksi deneyek mi lan bu? Taksiye bak. Gra taksi.
Gratis.
Gra gra. Oğlum taksinin de çıkar. Yok çıkmıyor.
Gratis.
Bu yaklaşık beş dakikadır çekiyoruz. Evet. Oo! Arkadaşlar denemediklerimi deniyorum sizlerle beraber. Arabanın rengine bak. Bok sarısı var orada. Çiş sarısı, silik sarısı. Korktum lan ben şuraya görünce.
Neyse. Küfür mi bu?
Oğlum yok lan, badisi de yok bunun da.
Lan çok merak ediyorum. Golfüm var aga. Golfüm vardır.
Vardır. İnşallah vardır.
He vardır.
Ya ya.
Oğlum golfün yok diye var diye tahmin ediyordum ama yokmuş. Şunu bir deneyelim. Düğün arabası.
Oy oy. Bir arabası yapmıştık ya senden. Ben de B M W var. B M W sana sat.
Ee, nasıl yapıyorum? Unuttum lan. Harbi unutuyorum lan. Oğlum siz niye yapamıyorsunuz ya? Aa, buna dedim ya. Arkadaşlar şunu deneyeceğim. Son. Başka denemiyorum. Videoyu kapatacağım sonra. Üf, arabaya bakayım. Çıkarıyorum. Ben hepsini geri videodan sonra takacağım zaten. Arkadaşlar böyle gördüğünüz üzere. Böyle bak arkadaşlar. Montaj yapayım mı? Bakın şimdi açtık ya. <laughs> Na yaptığım şeye bak. İh, üçgen. Bir üçgen çizdim. Üstüne de şöyle bir şey ekliyorum.
Çıktı mı?
Neyse. Sil.
O sensör ha.
Aynen. Arkadaşlar o zaman burada videoyu kapatıyorum. Görüşürüz. Arkadaşlar bu ara abone bu ne ya? Kanalıma abone olup like atın. Arkadaşlar bir abone olamadık. Bir tane bile olamadık. Bir orak ya. Sırf Volkswagen videosu atıyorum diye olamıyoruz. Neyse atmıyorum bundan sonra. Arkadaşlar eğer abone olursanız bundan sonra hep ne atacağım biliyor musunuz? Volkswagen'i artık atmayacağım.
Ben Volkswagen'in hilesi yapacağım.
Bana. Volkswagen dedim arkadaşlar, Passat videoları atıyorum ya hep, araba videoları. Artık o snap videolarını atmayacağım. Artık böyle oyun videoları atacağım. Bak gösterimi atacağım. Oyun oynama videoları atacağım. Böyle oyun kanalı açacağım. Eğlence kanalı, vlog kanalı açamam da. Eğlence kanalı. Vlog açsam zaten bir milyon aboneye geçerim lan.
Blok abi blok tarzı bir şey aç yani.
Vlog ne lan? Vlog vlog.
Dışarı dışarıya gidip bir şeyler çek, bilmem ne şuraya git, şuraya git.
Vlog ne ya? Neyse arkadaşlar. Alt köşeden ab abone olup orada yanında bildirim yani zil tuşu var. Ona basacaksınız. Sonra arkadaşlar like tuşuna eğer beğenseniz like tuşunu yumruklayın şöyle çat çat kırın. Kırın arkadaşlar.
Burnunuzdan vurun lan, kafanızdan vurun.
Çat diye kırılsın.
Burnunuzdan e, like atarsanız size bir şey vereceğim.
Yumruk atın. Yumruk atın olmadıysa arkadaşlar yumruk atın olmadıysa lan bir sus.
Acaba ne vereceğim? Yok bir şey vermeyeceğim, şaka yap.
Yumruk atın olmadıysa kafa atın çat diye. Öyle olur.
Olmadıysa bunun atın yani.
Arkadaşlar tabii ki öyle şeyler yapmayın. Şimdi telefonunuzu, tabletinizi, bilgisayarınızı kırarsınız. Ama benim dedim o. Tablet kapanıyor. Neyse arkadaşlar görüşürüz.
Yorumlar elinizden tıklayın Ne?
Görüşürüz. Bebe. Arkadaşlar şunu göstereyim şöyle. Aynen bunlar video geldi. Niye gelmedi?
Krom mu bu?
Bak arabanın içi kanlı kanlı.
Fili. Bunu alayım mı abi?
Kaça?
Kaç liraya satar?
Lan oğlum videodan sonra konuşalım onu. Neyse arkadaşlar hadi görüşürüz. Bay bay. Hadi bay bay. Lan dur lan şu on dakika olsun da öyle. Kapatayım. Şöyle bir rengiyle oynayayım mı? Oynayayım sonra. Neyse. Arkadaşlar bakın altın lastiğimize. Altın lastik lan altın, altın tekerimize. Neyse bakayım ne olmuş. Arkadaşlar görüşürüz, bay bay.